Bravo, bravo. Tamam, teşekkürler çocuklar. Hadi bakalım. Evet kerata. Kimlerle söyleyeceksin diyeceğim ama işbirlikçilerin zaten yanında.
Biz karayel olarak çalıştık hocam.
Tamam, hadi bakalım, başlayın.
Olamaz. Bizimle aynı partiyi seçmişler.
Kesin bizden duydular.
İnanamıyorum ya.
Ama bu haksızlık.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Aferin. İyiydi, iyiydi.
Gerçekten iyi miydi hocam?
Evet, bak çalışınca oluyormuş. Hadi geçin bakalım.
Bizi geçin de göreyim.
Mavi Ay, tahmin edeyim. Siz de beraber söylüyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet hocam.
Hadi buyurun, sahne sizin.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan Yadigar bizde ata barı var. Atamızdan yadigar bizde ata barı var. Uzun uzun kamışlar ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Yo! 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 Ben bir uzun kamışım yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım yoluna dikilmişim. İster al ister alma alnına yazılmışım. İster al ister alma alnına yazılmışım. Yo! Yo! Burası baba evidir, tahtaları kemiğidir. Burası baba evidir, tahtaları kemiğidir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir. Yo! Yo! Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zarı. Yo!
Bravo çocuklar. Yani bu tarzda yorumlayarak biraz risk almışsınız ama yakıştırmışsınız. Belli ki çok çalışmışsınız ha?
Çalışmaktan boğazım kurudu hocam. Perişan oldum.
Aferin. Tam puan veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok iyi hazırlanmışsınız. Ayrıca özen gösterdiğiniz için de sağ olun.
İyi de hocam serbest olduğunu bilseydik biz de farklı şeyler yapardık. Hazırlansaydınız.
Biz risk aldık bir kere.
Size de tam puan veriyorum evladım.
Ne?
Gerçekten mi?
Evet. Çocuklar, enerjinizi turnuvaya saklayın. Ayrıca sınıfta atışmak yok. Tamam mı?
Tozkoparan, Tozkoparan, Tozkoparan.